Herkül name, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Bugün arz etmiştim. Kim bilir kaç gece kalktı Hazreti İbrahim'in sözüyle ümmetini diledi. Allah'tan onları affetmesini dileğinde bulundu. Hem Hazreti Mesih'in sözüyle Cenab-ı Hakk'a teveccüh etti. Bu sözler çok önemlidir. Ya burada istidradi bir şey arz edeyim yani. Siz de bazılarının sözleriyle hani Hazreti Pir-i Mugan da diyor, ben diyor senin kapının tokmağına Abdülkadir Geylani Hazretlerinin sesiyle diyor, dokunuyorum diyor. Onun sesiyle. O büyüklerden bir başkası da başkasının o makbulinin sesiyle diyor. Muhyiddin İbn Arabi. Ben diyor makbul ibadın sesiyle sana sesleniyorum diyor. Çok önemli. Şimdi Efendimiz o kadar mütevazı, o kadar mahviyet içinde bir insan ki kendi diyeceği şeyi dediği zaman da zannediyorum akan sular durur. Ağaçlar yaprak döker. Sema gözyaşlarıyla boşalır. Fakat öyle tevazu, öyle bir mahviyet var ki onda Hazreti İbrahim'in soluklarıyla soluklanıyor. Hazreti Mesih'in soluklarıyla soluklanıyor. Çent defa o işi yaptığını bilmiyoruz. Sadece hadis kitaplarından muteber. İşte o final gecesi dedik. O gece sabaha kadar hiç uyumuyor hep. Bir taraftan فَمَنْ تَبَعَنِ فَاِنَّهُ مِنِّي وَمَنْ عَصَانِ فَاِنَّكَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Diğer taraftan اِنْ تُعَذِّبْهُمْ فَاِنَّهُمْ عِبَادُكَ وَاِنْ تَغْفِرْ لَهُمْ فَاِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ. Söylüyor, ağlıyor, söylüyor, ağlıyor, söylüyor, ağlıyor. Ve şefağa doğru Cibril Emin nazil oluyor. Allah'ın selamı var diyor. Ümmetin hakkında Allah seni mahcup etmeyecektir. Final gecesi dedik bugün. Herhalde 1000 defa yalvardı, 1000 defa onu dedi. Allah Celle Celaluhu rehberliği açısından bize de örnek olsun diye bir kere dua ettik, iki kere dua ettik, üç kere dua ettik. Hazreti Pir-i Mugan diyor ki, 40 senedir bir rahatsızlığıma dua ediyorum. Dua duayı kesmediğinden dolayı tecil ediliyor. Fetih Suresinin başındaki ayeti okuyor. İnna fetahna leke fethan mübina liyagfire lekallahu ma teqaddeme min zenbike ve ma teakhkhar. Allah geçmiş ve gelecek günahlarını yargıladı senin. Yok günah yani. Günahı vardı da yargıladı demek değildir. Başta tabiatı, fıtratı itibariyle Allah Celle Celaluhu günaha giden yerlere bariyerler oluşturdu. Veya onun içinden o hissi, o duyguyu aldı, sildi.
Ben birinci şıkkı tercih ediyorum yani. Aslında onlar da belki sizin bizim gibi 50 tane insanın içinde bulunan değişik şeylere karşı güçlü duygular vardır. Fakat onlarda öyle bir irade vardır ki ısıtmadan demiri böyle eğer bükerler Allah'ın izni inayetiyle. Ne türlü şehvani hislere karşı kafayı bulandıran, tahayyülleri kirleten, tasavvurları bozan, rengini değiştiren onların ne türlü hadiseler karşısında baba yiğit gibi dimdik durmuşlardır onlar. Bu yönü tercih ediyorum ben. Çünkü kendisinden de rivayet edilen öyle bir şey var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah senin geçmiş ve gelecek günahlarını yargıladı, mağfiret buyurdu. Böyle diyor. Efela ekûne abden şekûra. Allah'a çok şükreden bir kul olmayayım mı? Onun bana bu kadar iltifatı var, ihsan ettiği lütfu var diyor. Ve yine geçinde bir sohbet münasebetli arz ettiğim gibi sahih hadis kitaplarında olan bir şey Ayşe Validemiz. O hücreyi saadet diyoruz işte bugün ruhun ufkuna yürüdükten sonra toprağın altına koyduklar. Nasıl desem onu saygısızlık olmasın diye kelime bulamıyorum. Alakası gönüllerimizde, metfeni gönüllerimiz olduktan sonra toprağın altına koymuşlar. Ne yazık. Gönüller onun metfeni. Mezar demeyi bile sevmiyor. Mezar bizimki. İşte o daracık yer yani. Ayşe validemiz radıyallahu teala anha buyuruyor ki, gece ben yatıyordum diyor, ayaklarımı uzatıyordum. O kalkıp namaza duruyordu. Ne kadar ayakta duruyordu bilmiyorum ben diyor. Ben uyuyordum, uykuya dalıyordum. Secdeye gideceği zaman eliyle ayaklarımı itiyordu. Ayaklarımı uzattığım yere demek ancak o hücreyi saadet dediğimiz yerde o hücreyi saadete canlarımız kurban olsun. Ancak o kadar secde edecek yer vardı. Hayatı seniyeleri öyle bir yerde geçti. Abdullah İbni Mesud diyor ki bir gün arkasından namaza durdum. Okuyor, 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 hiç bitmiyor diyor. Hususi aklımdan kötü şeyler geçti. Ne geçti diyor sahabi veya tabi. Oturacaktım diyor çünkü dayanılır gibi değildi diyor. Ayakları şişinceye kadar namaz kılıyordu o derinlikte. Neydi bunların manası? Çünkü çok engin bir eltaf-ı ilahiye mazhardı. Bir yönüyle o nimetler ölçüsünde şükür ufkunu yakalamaya çalışıyordu.
O ölçüde Allah'a şükretmek istiyordu. Antiparantez bir şey arz etmiştim yine geçen. Cenab-ı Hak her birerlerinize bulunduğu lütuf, ihsan ölçüsünde kiminizi bu okulun başına getirmiştir, kiminizi öğretmen yapmıştır, kiminizi hayatı bir yerde vazifeli kılmıştır. Onun o nimetleri karşısında, o nimetler ölçüsünde ona hamdü senada bulunma, minnette bulunma, şükürde bulunma birer sorumluluktur, birer vecifedir. Nimeti ilahiye mazhariyet ölçüsünde herkes, günümüzdeki bu arkadaşlarımızın her birerleri çok önemli nimetlere mazhardırlar. Günde 3-4 saat evrad-ı ezkar okumalıdırlar Allah'a karşı. Bu onun hakkı, bizim de vazifemizdir. Bu meseleyi en iyi bilen, her şeyi en iyi bilen insanlığın üstadı budur. Sallallahu teala aleyhi ve sellem.